Uy, heyecanlandım. S, S, 1, 2. Uy, heyecanlandım. Uzun bir aradan sonra tekrar buradayım. Bayağı olmuştur herhalde. 2 sene falan olmuştur herhalde video çekmeyeli. Ama tekrardan YouTube'a geri dönüyoruz. Ben ne yapıyordum? Nerelerdeydim? Şimdi neler yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Umarım sıkılmazsınız. İlk konumuz ben neredeydim? Niye video çekmiyordum? Bundan bahsedeyim. 2 senedir full time çalışıyordum. YouTube'u o yüzden bırakmıştım. Tabii şu anda freelance olarak çalıştığım için, full time çalışmadığım için rahatça tekrar YouTube'a dönebileceğimi düşündüm. Ama şimdi geri döndük. Bugün önemli bir konudan bahsedeceğim. Bu YouTube'da şimdi etkileşim nasıl olur bilmiyorum ama bayağıdır video çekmediğim için belki sıkıntı olabilir kanal ama sizlerin sayesinde tekrar beğenilerinizi atarsanız, abonenizi olursanız tekrar bu kanalı etkinleştirebiliriz. Şimdi neler yapacağız? Kanaldaki planlarım neler? Bunlardan bahsedeyim. Şu anda aklımda birkaç isim var. Onlara ulaşabilirsem YouTuber sohbetleri başlıyor serisi. Aklımdaki YouTuber'lara ulaşabilirsem eğer sizlere YouTuber sohbetlerinden videolar atmayı düşünüyorum. Yazılımcı sohbetleri, tasarımcı sohbetleri, dijital pazarlama sohbetleri çekmeyi düşünüyorum. Eğer bir aksilik olmazsa videosunu çekeceğim. Sıkıntı yok. Ama aksilik olursa da bir şekilde bu videoyu izlerseniz, beğeninizi, abonenizi olursanız etkileşimimizi arttırabilirsek bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Umarım kurtarabiliriz. Çünkü bayağıdır video çekmediğim için kanal ne oldu onu bilmiyorum. Ama bir şekilde sizlerin sayesinde halledeceğimizi düşünüyorum. O yüzden mutlaka abone olun. Araya bir de şunu sıkıştırayım. Bu kanala eğitim videoları gelmeye devam edecek. Pratikyazılımcı.com'a geri açtım. Bu video yayınlandığında büyük ihtimal tamamlanmış olur. Yayını açmış olurum. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Orada da eğitim videoların videoyu çekeceğim. YouTube'a atacağım. Hem de ayrıyetten makale olarak da sitemde paylaşmış olacağım. Kodlara erişim olur mu olmaz mı onu tam emin değilim. Yani YouTube'dan izleyerek yapmanız daha sağlıklı. Çünkü örnek yapmazsanız aklınızda kalmaz. Bolca eğitmen var, yazılım öğreten kişi var. Yani çok iyi öğretebileceğimi sanmıyorum. O yüzden genelde örneklerle eğitmeyi düşünüyorum ben farklı olarak. Örneğin blog sitesi nasıl yapılır diye bir başlık açıp onun altında Laravel'le blog nasıl yapılır gibisinden örneklerle daha iyi olacağını düşündüm. Oğlum bayağı da video çekmeyince unutmuşum hep konuşmayı falan unutmuşum. Utanıyorum artık yani utanmaya başladım artık. Neyse, görüşmek üzere. Beklemede kalın. Hoşça kalın.